1920'li yıllarda astronom Edwin Hubble o zamanlar sadece teori olarak varlığını sürdüren bir olayı gözlemlemek için teleskobu ile gökyüzüne bakarken Hawking'in kozmoloji tarihindeki en büyük keşiflerden bir tanesi olarak ifade ettiği gerçekliği gözlemlemeyi başarmıştı. Hubble o gece evrenin durağan olmadığını ve hızla genişlediğini gözlemlemişti. Üstelik evrenin içindeki galaksiler, yıldızlar birbirinden uzaklaştıkça uzaklaşma hızı da artıyordu. Bilim adamları Tanrı'ya inanır mı? Ya da kutsal kitaplardan yola çıkarak hipotez üretirler mi? Hatta biraz daha özele inecek olursak Hubble tesadüfi olarak bunu gözlemlememişti, öyle değil mi? Görmek istediği şey buydu. Yani evrenin genişlediğini görmek için bakıyordu gökyüzüne. Peki Hubble görmek istediği şeyi 1300 yıl önce yazılmış bir kutsal kitaptan okumuş olabilir mi? İslam dininin kutsal kitabı Kuran, 51. suresi olan Zariyat suresinin 47. ayetinde biz göğü büyük bir kudretle bina ettik ve şüphesiz biz genişleticiyiz ifadelerine yer vermektedir. Hubble, kutsal bir kitabın varlığına işaret ettiği bu gerçekliği 1300 yıl sonra kanıtlamış ve matematiksel olarak ortaya koymuş olabilir. Fakat bu varsayımımızın gerçek olup olmadığını Hubble'dan başka kimse de bilemez. Bildiğimiz tek şeyin Hubble'ın keşfinden çok önce bu konuyu dünyanın düz olduğuna inanılan bir dönemde ifade eden kutsal bir kitabın varlığıdır. Fakat bahsi geçen ayet hakkında hem Müslüman din adamları hem de materyalistler çeşitli fikir ayrılıklarına düşmektedirler. Gelin bu fikir ayrılıklarına bir bakalım. Ayetin ilk kısmında, yani göğü büyük bir kudretle inşa ettik kısmının açık bir anlam bütünlüğü sağladığı konusunda herkes hemfikir. Fakat ikinci kısmında biz onu genişleteceğiz ifadesi için kullanılan la misunu kelimesi için bazı Müslüman ilim adamları ve materyalistler genişlik veren, yani eli bol, kudretli ya da genişletmiş olarak çevirisini yapmaktadırlar. Hatta daha da ileri giderek Hubble'ın keşfinden önce bu çevirinin böyle olmadığını savunan birçok materyalist mevcuttur. Materyalistlere göre Hubble'dan önce bu ayetin çevirisi biz göğü kudretle bina ettik ve buna gücü yeteniz ya da kudret sahibiyiz şeklindedir. Peki bu konunun gerçekliği var mıdır?
Kur'an'ın indirildiği son peygamber Hazreti Muhammed'den bu yana Kur'an'ın her dilde farklı şekillerde çevirisi yapılmıştır. Kur'an'ın çevrilmediği dil sayısı yok denecek kadar azdır. O zamandan bu yana ünlü alimlerin Kuran çevirilerine baktığımızda farklı dillerde, hatta aynı dillerde bile ihtilaflı olduğu görülmektedir. Tıpkı konumuz olan Zariyat Suresi 47. ayetinde olduğu gibi. Zariyat Suresi 47. ayetini Hubble'ın keşfinden önce evren genişlemektedir şeklinde yorumlayarak genişletmekteyiz olarak çeviren birçok alim vardır. 900'lü yıllarda Ebu Cafer, 1200'lü yıllarda İbnül Cevzi, 1300'lü yıllarda İbnül Kesi. Yine 1300'lü yıllarda Endülüs'te yaşamış büyük İslam alimi Ahmet el Kutrubi ve onlar gibi yüzlercesi örnek olarak verilebilir. Bu İslam alimlerinin çevirileri materyalistlerin iddialarını boşa çıkarmaktadır. Yani Hubble'ın keşfinden önce de evren genişlemektedir şeklinde çeviriler mevcuttur. Fakat bu çevirilerin aksine yine aynı dönemlerde yaşamış birçok İslam alimi de evrenin genişlediği anlamının aksine kudretli veya genişlik sahibi şeklinde de yorumlamışlardır. Hatta Hubble'ın evrenin genişlediğini gözlemlemesinden sonraki çevirilerde de bu gözlemlenmektedir. Örnek verecek olursak 1920'li yıllarda Elmalılı Hamdi Yazır, Hasan Bahri Çantay, Ali Fikri Yavuz, Ömer Nasuhi Bilmen gibi alimler yine eli bol, geniş ya da kudret sahibi olarak çeviri yapmışlardır. Materyalistler doğrudan bu çevirileri savunmaktadır. Evrenin genişlediğine dair olan çevirileri görmezden gelmektedirler. Materyalistlerin algıda seçicilik yaptığını düşünürsek peki neden İslam alimlerinde de bu anlam çelişkisi var? İslam alimleri arasındaki çelişki lav misunu kelimesinin kökeninden ve Kur'an'daki kullanılış tarzından kaynaklanmaktadır. Misunu kelimesi Arapça evsea fiilinden türemiştir. Evsea fiili genişlemek anlamına gelmektedir. Misunu kelimesinin önündeki la ise takip ettiği fiile çok anlamı katmaktadır. Yani burada şöyle bir çeviri açığa çıkmaktadır. Çok genişletmek ya da çok genişlemek. Bu çeviri cümlenin geneline baktığımızda hem kudret sahibi geniş olarak da cümleyi tamamlayabilmekte ya da evrenin genişlemekte olduğu şeklinde de tamamlayabilmektedir. Bazı alimler bu durumu Kur'an'ın diğer surelerindeki üsluba bakarak çözmek istemişlerdir. Özellikle Bakara ve Kaf surelerindeki benzerlik sonucu alimler Kur'an'ın evrenin genişlediğini ifade ettiği konusunda anlaşırken halen farklı yaklaşımlar da günümüzde mevcuttur. Fakat bu İslam alimlerinin de yine kendilerine göre dayanakları mevcuttur.
Konunun daha derini tefsir ilmine girdiği için iki ayrı görüşün varlığını bilmek bizler için yeterli olacaktır kanaatindeyim. Sonuç olarak kelimenin çıplak manası genişletmektir ve Kutrubi gibi birçok alim de kelimenin çıplak manasını vermiş ve ayetin evrenin genişlediğine dikkat çektiğini belirtmiştir. Evrenin genişlemesinin bilinmediği zamanlarda çevirmen alimler bu ayeti okuduğu zaman elbette ki göklerin genişliyor olduğu anlamını vermeleri kendi çağının mantığı açısından zordu. Çünkü gökler doğduklarından beri hep aynı duruyordu. Evreni sadece gördüğü göklerden ibaret sanan insanlara ayet göklerin genişlediğini söylüyor demek o zamanın anlayışı için abesle iştigal bir iddia olurdu. Sadece halk için değil, alimler bile kendi çağının anlayışından kurtulup Kur'an'ın bunu söylediğini düşünmeleri çok zordu. Fakat yine de onlar bunu yazmayı ve açıklamayı tercih ettiler. Çoğu zaman Kur'an'ın yer ve gök arasındaki genişlikten bahsettiğini dillendirseler de gerçek 1000 yıl sonra açığa çıkacaktı. Aynı ayeti günün şartlarına göre anlaşılabilir bir şekilde anlatmak isteyen diğer alimler için Kur'an'ı anlatma çabası da takdire şayandı. Fakat gelinen noktada uzay çağında yaşayan bizler neden kelimelere yan anlamlar verelim ki? Bence bilim bir gün evrenin genişlediği noktasında yanıldığını söyleyip özür dilese bile biz mucizelere inanıp ilham almalı ve gökyüzüne bakmaya devam etmeliyiz.